Oy çok tatlı. Oy kızım. Nasılsın? Abi seni seviyor mu?
Gelsene sen.
Sen sev babacığım. Bak Eren kedi de var. Ne güzel anlaşıyorlar değil mi? Ya sev.
<laughs>
Seveceksin. Sev beni oraya.
Bak şurada. Daha var bak. Sarı gidiyor.
Eren'cim şurada kumrucu var.
Kumrucu.
Gel bakalım yemek yer miyiz? Karnın acıktı mı?
Ya ben bunu seveceğim. Baksana şu minnakla. My name is Boom Boom. Boom Boom. Cha cha cha. Uy, baba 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 baba.
Karnını sevmem.
Neden?
Huylanır. Tanımıyoruz. O yüzden.
<laughs> Görüşürüz.